Oğlum çok büyük bir ihmal sonucu cinayete kurban gitti. Benim oğlumu katlettiler.
Oğlunun ihmale kurban gittiğini iddia etti, hukuk mücadelesi başlattı. Kahreden ölümün davasında kritik bir gelişme yaşandı. Ameliyatı yapan doktor tutuklandı.
Bu tutuklama en azından bizim içimizi biraz rahatlattı.
Kıbrıs'ta yaşayan 22 yaşındaki Ali Can Gül, üniversite öğrencisiydi. Aldığı kilolardan kurtulamayınca bir yıl önce Mersin'deki özel bir hastanede mide balonu ameliyatı olmaya karar verdi. Ameliyata alınan genç dakikalar sonra fenalık geçirdi. O masadan bir daha kalkamadı.
Görüntülerde ihmal, operasyon yapıldığı odada oksijen tüpü yok. Oksijen tüpü sonradan geldiği kamera görüntülerinde var. Kalp ritim cihazı yok. Sonradan geldiği kamera görüntülerinde var.
Baba Hasan Gül bu iddiaların peşini hiç bırakmadı. Hukuk mücadelesi başlattı.
Cihazın bozuk olduğunu bile bile o cihazla ben yaparım diye ukala bir şekilde operasyonu yaptı ve oğlumu öldürttü.
Dava devam ederken yeni bir gelişme yaşandı. İhmalle suçlanan doktorun kusurlu olduğu tespit edildi, tutuklanıp cezaevine konuldu.